Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün can sıkıntısından ne yapayım ne yapayım dedim. Kendime tekrar bir iş buldum. Aslında pek pahalı bir şey değil ama kendim yapmak istedim. Uğraşmayı seviyorum. Evet. Şurası şu şekilde yırtılmış. Şöyle bir parçamız var. Oraya bir parça koyup yama o şekilde yapmaya çalışacağım. Sadece dışından değil içinden de koyacağım. Devamında biraz da tabi gelişmelere göre nasıl yapabiliriz bakalım. Arkadaşlar öncelikle parçanın tam şu ara kısmına göre şu kısmı işaretledim. Tam şu araya yerleşmesi için, destekli olması için tam şuralara denk gelmesini istiyorum. Şu şekilde işaretledim. Onu keseceğim. Evet arkadaşlar, tam şuraya göre kestim. Biraz sıkış olması istiyorum. Tam sıfır kestim. Hatta şurada biraz çukur var. Çukura yerleşmesini istiyorum şu şekilde. Çünkü en dayanıklı kısımlar burası. Onun için destekli olmasını istiyorum. Ona göre de bu kavisine göre bükeceğim. Evet, büküm yapabilmek için benim elimde şu kedinin tırmıklama şeyi var. Zımbırtı artık ismi neyse ondan var. Bununla büküm yapacak. Şu şekilde yuvarlayarak bükümünü yapacağız. Tabi tekerli olmadığı için büküp devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde büktüm. Biraz da şöyle ağacın yardımıyla falan şu şekilde büktüm. Aynısından bu şekilde içine de yapacağım. Karşılıklı destekli bir şekilde tutacak. Arkadaşlar parçayı yerleştirdim. Şunu da şu şekilde yaptım. Tabi bu içeri geldiği için boyasını kazıdım. Mısırlara herhangi bir şey etkisi olmasın diye. İşte sapın geldiği yere şunu yapacağım. Hafiften bombe verdim şöyle. Arkadaşlar şurada da işaretleyip akıllı vidayla deleceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde şu kolları düzeltiyorum. Evet, bu şekilde de bitti.